Sevgili çocuklar, gördüğünüz gibi ben tatildeyim ama tatildeyken de sizleri düşünüyorum, hiç merak etmeyin. Şimdi sorum şu: test tekniğinde gerçekten başarılı olmak istiyor musunuz? %100 yapmak istiyor musunuz? Bir sınavın tamamını doğru yapmak istiyor musunuz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O nedenle beni lütfen dikkatli dinleyin. 10 tane madde sayacağım şimdi size. Lütfen bu maddelerin her birini tek tek doğru bir şekilde yaptığınızdan emin olun çocuklar. O konuyla ilgili tüm sorulara, özellikle de beceri temelli yeni nesil sorulara başlamadan önce konunun tamamını öğrendiğinizden emin olun. Ama tamamını öğrendiğinizden mutlaka emin olun. Emin olduktan sonra o konuyla ilgili her bir soruya dalabilirsiniz çocuklar. 2. Yaptığınız soruları mutlaka kendiniz kontrol edin. Her bir soruyu kendinizin kontrol etmesi gerekiyor. Asla başkası değil. Kendiniz kontrol ettikten sonra eksik yaptığınız ya da yanlış yaptığınız soruların her birini mutlaka not alın ve sonra onlara geri dönün. 3. En başından itibaren mutlaka süreyi kullanın. Mutlaka süre tutun ve o süreye bağlı kalın çocuklar. 4. Biliyorsunuz bu bir test tekniği. Siz asla çözemediğiniz soruya takılı kalmamalısınız. Elbette çözemediğiniz, yapamadığınız, eksik kaldığınız, düşünemediğiniz sorular olacak. O soruya bakmayın. Sonra geri dönüp çözebileceksiniz. Dolayısıyla biz buna turlama tekniği diyoruz. Eğer turlama tekniğini doğru kullanırsanız göreceksiniz ki sonra soruyu çözmek çok daha kolay oluyor. 5. Soruyu anlamanızı sağlayacak en önemli şeylerin altını çizin. Ama her şeyin altını değil, en önemli şeylerin altını. Unutmayın bunu. Ve asla soruyu karalamayın. 6. Önce soru kökünü okuyun, sonra sorunun tamamını okuyun. Unutmayın, soruda fazla hiçbir bilgi yok. Verilen bir bilgiyi kullanmıyorsanız soruyu yanlış yapıyorsunuz demektir. Dolayısıyla her bir bilgiyi okuduğunuzdan ve anladığınızdan emin olmanız lazım. 7. Bütün şıkları mutlaka okuyun. Asla ama asla şıkların tamamını okumadan yanıtlamayın çocuklar. Bakın bu en büyük hatalardan bir tanesi. Doğru seçeneğinizi bulduğunuzu varsayarak işaretlediğiniz soruların büyük çoğunluğu yanlış oluyor ne yazık ki. Dolayısıyla bütün seçenekleri mutlaka kontrol etmiş olmanız lazım. Bir başka önemli nokta sonradan seçenek değiştirmek. Eğer bir önceki yaptığınız seçeneğin yanlış olduğuna kesin emin değilseniz lütfen değiştirmeyin. Çünkü istatistikler bize gösteriyor ki %80 oranında doğru yanlışa çevriliyor. O nedenle sonradan sorunun seçeneğini değiştirirken lütfen çok dikkatli olun. Kesin emin değilseniz asla değiştirmeyin çocuklar.
9. Sayısal sorularda, özellikle matematik fen sorularında siz soruyu çözerken kağıdın üzerinde, yani soru kitapçığının üzerinde çözün. İşlemleri yapın. Hafızadan işlem yapmak kimi zaman işimize yarar ama her zaman değil. Mutlaka işlemlerin belli bir kısmının kağıt üzerinde yapılmış olması lazım. Ama şunu unutmayın. Asla soruyu karalamayın. Sonra silmek zorunda kalabilirsiniz. 10. Sakin olun çocuklar. Okuduğunuzu anlayın. Anladığınızı yorumlayın. Yorumladığınız soruyu da sonuca götürün. Böylelikle bu süreci her bir soruda ayrı ayrı işletebilirsiniz. İşlettikten sonra göreceksiniz ki sınavın tamamında başarılı olacaksınız. O nedenle endişe edecek bir şey yok. Lütfen bu 10 maddenin her birini ayrı ayrı değerlendirin çocuklar. Size güveniyorum.